Fibromiyalji ile başa çıkmak için bizler kliniğimizde sadece semptomlara değil, bedeninize, zihninize ve ruhunuza bir bütün olarak bakıyoruz arkadaşlar. Kliniğimizde uyguladığımız yöntemler çok soruluyor. Birkaçını anlatmak gerekirse eğer, biz bu yöntemleri 7 ana başlıkta toplayabiliriz. Birincisi fizik tedavi yöntemleri. Osteopati, manuel terapi kaslarınızdaki gerginlikleri azaltır. Lazer tedavisi, elektroterapi ve derin doku masajıyla ağrıların azalmasını sağlamaya çalışıyoruz. Hareket terapileriyle de esneklik ve kas dayanıklılığınızı artırıyoruz. İkincisi enjeksiyonlar, PRP, mezoterapi, ozon oksijen, akupunktur, kuru iğne tedavileri gibi. Bu klinik yöntemlerle vücudunuzu sakinleş moduna geçiriyoruz ve dokuların yeniden yapılanmasına destek oluyoruz. Üçüncüsü beslenme ve mikrobiyota destekleri. Fibromiyaljide bağırsak sağlığı çok önemli. Beslenme programınızı şekillendirerek iltihap seviyelerinizi düşürmeye odaklanıyoruz. Ayrıca bu süreçte omega 3, magnezyum, D vitamini gibi eksiklikleri de gideriyoruz. Dördüncüsü meditasyon ve nefes egzersizleri. Derin nefes egzersizleriyle bedeninizi rahatlatıyor ve uyku kalitesini artırıyoruz. Bu ayrıca stresi azaltmanın en güçlü yollarından biri arkadaşlar. Beşincisi psikolojik destek. Fibromiyalji genelde duygusal bir boyutta taşır. Klinik psikologlarımız stresi yönetmeniz ve duygusal yüklerinizi hafifletmeniz için size rehberlik ediyor. Altıncısı serum tedavileri. Kliniğimizde bağışıklık sisteminizi desteklemek için özel vitamin ve mineral serumlar uyguluyoruz. Myers, NAD, glutatyon, sitikolin, C vitamini, alfa lipoik asit gibi serumlarla vücudunuzu içeriden güçlendiriyoruz. Yedincisi fitoterapi, aromaterapi, hacamat tedavisi, sülük tedavisi, homeopati gibi doğal tedavi yöntemlerimizde çözüme odaklı tedaviler uyguluyoruz.